Bizim eylemlerimizin hedeflerimiz olmadan hiçbir anlamı yoktur. Aynı şekilde hedeflerimiz de eyleme geçmeden anlamsızdır. Bunu şu şekilde açıklayacağım sizlere. Bir çocuk düşünelim, camdan aşağıya bakıyor. Akşama kadar adamın birini görüyor. Bir sağa koşuyor adam, bir sola koşuyor. Hiç durmadan. Ve annesine soruyor. Anne diyor, bu adam niye sürekli sağa sola doğru koşuyor? Hiç durmadan niye bunu yapıyor? Annesinin vereceği cevap olayı nasıl anlamlı veya anlamsız hale getiriyor bakalım. Birinci olarak işte çocuğum, o adam deli, mevcut, ne yaptığını bilmeden akşama kadar koşuyor. İkinci olarak ise oğlum, o adam bir olimpiyat oyuncusu, önümüzdeki turnuvalara hazırlanıyor. Şimdi çocuğun kafasında belirlen senaryonun eylem aynı olmasına rağmen yaşattığı farklılığa baksanıza. Veyahut da adamın açısından bakalım, gerçekten bir olimpiyat oyuncusu ve turnuvalara hazırlanıyor. Akşama kadar koşturmadan nasıl bu turnuvalara hazırlanabilir?